Bugün taş maceramız yaylalarda geçecek arkadaşlar. Rakım olarak yaklaşık deniz seviyesinden 1500 metre miydi yükseklikteyiz. Buralar harika yerler. Yeni yol açılmış arkadaşlar. Belki kristal taş bulabileceğimizi düşünüp bakalım dedik ve bulduk. Yaylalarda çok yükseklerdeyiz. Bakın aslında taş bahane, manzara şahane. Çok güzel gerçekten. Yüksekleri seviyorum.
Damar burada.
Çıkar bakalım. Seda gerçekten damara rast gelmiş arkadaşlar. Öğreniyor bu işi. Bakayım elimdekilere. Getir şöyle bir susturayım onu. Bak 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 bak. Bravo Seda. Biraz önce küçük küçük parçalar bulduk diye üzülmüştük. Fakat Seda gerçekten çok şanslı. Parçalar güzel. Biraz sert vur. <laughs> Kocaman. Aferin. Sonra ben bunu yukarıdan görüyorum. Geliyorum, bakıyorum, gerçekten de oymuş.